Şimdi duşun deliğini deliyoruz. Çok çılgın proje.
Evet arkadaşlar, duş.
Geri dönüş yok. Nihat abi hazır mısın?
Su giderlerini falan yaptık. Bir duşun geliş deliği kaldı. Yanlış delerse duşu değiştireceğiz.
Gitti, gitti. <laughs>
Evet.
Deneyelim bakalım. Evet. Az daha açmamız lazım. Halkımız açıklama bekliyor.
Halkımız açıklama mı bekliyor?
Evet.
Yağmurun yine e, en şiddetlisine yakalandık biraz önce. O yüzden kapı önünde hemen e, alt kapılarımız, alt kapı diyorum, alt kapaklarımızı boyamaya başladık. Burada evet, alt dolap kapaklarımızı değişik bir renk aldık.
Alt dolap kapakları.
Renk kodunu da sizlerle paylaşırız zaten. Tam gri olsun istemedik. E, su yeşili gibi düşünmüştük ama o da değil, değil mi Engin?
Değişik bir renk.
Değişik bir renk.
Atsız.
Bakalım nasıl duracak beyazla ama güzel duracak gibi geliyor bana.
Oturtalım mı?
Yo, yo, bakalım olur mu yoksa bir daha orada uğraşmayalım üzerinde diye dedim mi? Denemesini yapalım.
Bu şey, tuvaletin dergisini çıkardık Nihat abiyle. Bir de bu Thetford'un şey var, basma düğmesi işte. Oraya da deldik. Bunu oturtacağız, sabitleyeceğiz artık. Bugün duş yapıyoruz.
Bugün kalmadı artık duşla işimiz başka.
Yok, inşallah.
Bir de şunu içeri alalım da burada kedi köpek gelir bir de çay içiyoruz ya.
Versen bana abi. Bırak. Heh.
Şunu bir içeri atayım.
Merhaba.
<laughs>
Şimdi
Yüzünde yine güller açıyor Engin. Sonunda beş saatin sonunda. <laughs>
aynen aynen aynen. Belki de oturur.
Belki de istemeyebilir.
Sen sola geç abi.
Şimdi abi bir saniye dur. Alttan şey.
Ben bu kapaklara böyle birkaç tane daha kat atıyorum. Birkaç tane bir tane katla daha iyi olacak. Elimizde boya var nasıl olsa. Nihat abi de şunu yapıyor. Şöyle bir şey istemiştik. Çember. Şuraya.
Banyoya kendini atın. Banyoya kendini atın.
Tadam. Göstersene lambayı da.
Aynen bu. Nah bu. Arka bagaj kapakları. Deneme yanılmayla yapıyoruz bunu. Dur bakalım. Aha damladı artık. Bence olacak gibi. Bakalım.
Ya ben de hiç ihtimal vermiyordum çünkü böyle değişik bir dokusu var ya bunun, böyle tırtıklı.
Daha iyi tutar.
Öyle mi diyorsun?
Artık öyle.
<laughs>
<laughs>
Bu arada biz bugün aşı olduk.
Hmm. O yüzden sol kol bende.
<laughs> Doğru, sen de sol koldan oldun değil mi?
Sol kol değil mi?
Tabii.
Herkesi soldan yapıyorlar galiba.
Kadın solda oturduğu için.
Adettenmiş. Bence de yani.
<laughs> Evet.
Acaba neden harbiden? Kadın solda oturduğundan mı dolayı mı?
Ben zaten soldan yaptıracaktım. Sorun yok da.
Öyle mi oluyormuş? Adet o mu?
Yo, ben sol, hep soldan, kan da soldan aldırırım.
Allah Allah, değişiksin.
Hmm.
Değişiksiniz ben sanırım. Adeta.
Yakaladım seni Nihat abi.
Arkadaşlar mutfak lavabosunu açıyorsak sona geliyoruz demektir. Şu an karavanın <laughs> son finişleri bu. Son çırpınışları.
Son çırpınışlar, evet.
Evet.
Dur abi. Ben tutayım, sen bak. Maskeleme yapıyoruz mesela. Sonra kesecek.
Ne yapıyorsun? Abi orada kıvrım mı yapacaksın?
Yok. Evet arkadaşlar, Engin abi kaportayı yapıyor.
Ha, ha kenar kaldı.
Biz kesip fazlasını atıyoruz. Paranın bir kısmı yine çöpe gidiyor.
<laughs> Paranın büyük bir kısmı gitti.
Kusura bakmayacak.
<laughs>
Köşe mi kaldı? Aman Allah'ım. Sona geldi.
Artık yaralı bir arabamız var.
Evet.
Nihat abi.
<laughs>
<laughs>
Evet, yine arabanın içini deldik.
Gitti, gitti,
Gitti gitti.
Gitti gitti.
gitti.
Gitti arabanın yine paraların bir kısmı gitti.
Gene kestik. Hiç acımıyor, hiç acımıyordu.
Boşa gitti. Hmm. Sanki hiç atmamışız gibi ya.
Şu kenarlara silikon çektik. Çünkü araba bombeli olduğu için tam oturmadı. Oturdu.
Evet oldu yani.
Evet.
Evet, tam
Bu arada şuraya bir ek parça koyduk. Şeyin. Yani şu karoserin arkasını böyle kalın bir şey istiyordu.
Engin Bey
Biz böyle Nihat abi.
problem çözmede birebirimdir diyor. Hallediyoruz diyor her türlü.
Estağfurullah Nihat abi. Estağfurullah Nihat abi.
<laughs> Her türlü.
Nihat abi. Nihat abi.
<laughs>
<laughs>
Usta belli. İkinci kim? İkinci kim? İlhan Bey mi yoksa?
güzel oldu.
Cam silmiş. Fazla silikonları alıyorum böyle.
Hmm. Buralara akmış tabii.
O şey cam silmiş.
Eyvah. O kadar boyadık. <laughs> Uğraştık. Beyaz yaptığımız kapaklar şu anda yeşil oluyor.
Gri aslında bu ya.
Gri yeşil yani diyelim işte. Şu rengin tam ismi yok bizde.
Yani. Bence gri. Bayağı gri.
<laughs> Evet.
Baksana.
Son dakika renginde değişiklik yapmaya karar verdik.
Bence güzel oldu.
Bence de çok güzel oluyor.
Şimdi o astar olmuş oldu siyah.
Evet.
Yani. Otomatikman.
İyi de oldu o zaman.
Bunları biraz fazlalıklı kesiyoruz.
Ki gerdirmek
Üzerine koyduktan sonra gerdirmek için, gerdirdikten sonra temizliyoruz tekrar.
temizliyoruz.
Tabii bu hatırları yaparken de hafif ıslatıyoruz. Biraz daha gergin olsun diye.
Islatıyoruz. Hı hı.
Kendiliğinden gerilir ahşap olduğu için.
Şimdi onu ıslattın.
Şimdi ıslattık, hafif nemli ıslatıyoruz. Çok aşırı derecede de ıslatmıyoruz. Çok gerdirir. Ondan sonra bir de buna dikkat ederken çakımında çizgilerine dikkat ediyoruz ki düzgünlüğü de sağlasın diye.
Evet. Çakma işlemi.
Çakımda dümdüz olmasına dikkat ediyoruz, çakıyoruz onu.
Ben şöyle geçeyim. <laughs>
Bundan değil ya. Ya bu İstanbul'da var ya delikli böyle bom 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 delikler var ya böyle sekiz milim delikliler var ya.
Ya şeyden diyor ya.
Yok, onlardan yok abi.
Evet.
Onlardan varsa bir de eski vardır Murat abi.
Var. Çok yıpranmamış var.
Hasırımızın yüzü burası şu an.
Bizim şey var ya onun altına
Kendiliğinden bu kuruyor. Ondan sonra arkalarını temizliyoruz. Şu fazlalıklarımızı alıyoruz.
Alıyoruz.
Finishliyoruz. Bitiyor işi. Kapakları yerine takıyoruz.
Bitiyor.
Aynen öyle.
Harika oldu valla.
Budur. Sistem budur.
Emeğine sağlık.
Evet. İkinci bir kapağa geçelim.
<laughs> Emek işi valla.
Ha, getireyim dekopajı.
O zaman. Aha, dekobayı tam çizgiden geçelim.
Çok zor şartlarda yapılan dekupaj işlemi gördüğünüz gibi canını dişine takmış ustamız.
Ya evet.
Abi dışarıda dursun şöyle. Biraz soğusun.
Değil mi?
Altıgen kesebilir miyiz Nihat abi?
Aşağıya mı indirelim?
<laughs> Altıgen kesebiliyor musun böyle?
Ama altıgen çizersen keserim.
<laughs>
Çizmeden <laughs> kesemem altıgen.
Timer'ın abi. Bak gene yalıtım, gene yalıtım, gene yalıtım.
Gene yalıtım, gene yalıtım.
Abi onu içeri sok, o daha çıkmaz.
Tatam. <laughs>
Tabii girersin.
Her yerden
Al, evet
Boruyu vereyim mi?
yalıtım çıkıyor.
evet. Engin'in bu da parası. Bu da gitti.
<laughs>
Bu da gitti Engin'in parası. Bir saniye dur.
Bu bizim içerideki orta masamız değil mi?
Ha. İyi masalar zaten. Orta masa.
Ben daha küçük tahmin ediyordum bunu ama gayet iyi oldu boyu.
Yeterli bence.
Çok iyi.
Hı?
Çok iyi hatta.
Tam geçeceğim yere geçti yani.
<laughs>
Dolapların kapaklarını takıyoruz. Evet arkadaş menteşeleri, rayları Blum aldı. Marka istiyorum dedi. Parası biraz fazlaydı galiba.
En iyisi mi bu Nihat abi?
En iyisi kalite olsun diye dedik aslında.
Hı hı.
Yani paradan bahsetmeyelim, ayıp olmasın da.
<laughs>
Kalite olsun diye, iyisi olsun dedi.
Korktu galiba bozulur eder bir şey.
Ha? Evet, aynen öyle.
Korktu mu bozulur eder.
Evet, evet.
<laughs> Bu da yatağın oradaki kapak galiba.
Evet, yata aynen öyle. Yatağın oradaki kapağımız
Güzel oldu.
böyle geliyor. Burada sıfır aslında da bizimki dışarı çıktığı için.
Ses nereden geldi? Ne yapıyoruz?
Şimdi keyif terasının ahşabını cila atıyoruz.
Bu şey dış vernik, şeffaf.
Dış mekan verniği diye geçiyor.
Dış mekan verniği. Biz bunu böyle şeffaf kullanacağız. Yani bu renk yapacağız. Bu renk bizim hoşumuza gidiyor. Değil mi?
Evet.
Şimdi bu damarlar da çıkacak böyle verniği yiyince.
Hı hı.
Böyle başka boyamaya hiçbir şey yok. Değil mi?
Evet, böyle kalacak.
Aynen.
Ee, bunları kesip ölçülendirip ona göre monte edeceğiz.
Aynen. Bunlardan bir beş, beş, on beş tane falan gidecek gibi geliyor. Bakalım.
Pereli çamı aldık.
Emperyali çamı aldık. Terasa çıktık.
Alt katı bitirdik. Terasa çıkabildik sonunda.
Hadi bakalım.
Hayırlısı.
Hadi bakalım. <laughs>
Bizi kandırıyorlar, kandırıyorlar. Alt kat bitmedi daha. Boya işleri devam. <laughs> Daha mutfağı sabitleyeceğiz.
Eli kulağında diyelim.
Evet. Ya.
Orozumuz da burada. Oroz. Bak tipe bak Allah aşkına. Gel bili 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 bili.
Niye isyan ediyorsun? Niye ağlıyorsun?
Çok filemiz var, çok.
<laughs> Ne oldu?
Neden? Bunun bir tanesi, bunun bir tanesi
Evet.
yüz altmış veriyorum.
yani bir tanesini kullanıyoruz. Mesela buraya geliyoruz ya, şu kadar kesiyoruz.
Evet.
Şu kadar kesiyoruz. Burası çöp.
Çöp. Şaka yapıyorsun.
Ya. Ben şimdi ne yapayım? Murat abi az sessiz.
O yüzden mi isyan ediyor yukarıda Nihat abi?
Evet evet ondan işte.
Bunlardan da artık şey yaparız. Palet sandalye mandalye satarız. Hazır vernikli. O zaman abi hepsini niye vernikliyoruz biz?
Ya.
Ha, hadi bakalım bu soruya da cevap verin bana.
Abi siz komple aldınız yapıyoruz diye aldınız ben bilmiyorum.
Evet, doğru.
Ben dedim kesip vernikleyecektik. Öbürlerini öyle yaparız artık. Son şeyleri kesersin, biz vernikleriz.
Bu arada alt kısım masa olacak çektiğinizde, üst kısımda bagaj olarak kullanılabilecek bir bölme olacak.
Ben bunu biraz şöyle tutarım. Pardon. Bunu sıfır tutarım. Bunları da fren yapmış oluruz diye. Anladın? Bir şey gelmez büyük ihtimal bunlar da.
Ben onu
Bak şöyle geleceğiz ya.
az daha.
Nasıl vernik?
Aşağıya bak.
Tamam. Aynen doğru. Evet, evet. Buraya böyle sineklik yaptık. Yani şuraya şöyle kapak yapacaktık. Şuraya. Ve şuraya kapak yapacaktık. Onun yerine sineklik yaptık. Hem bak böyle tam kapayabiliyoruz çift taraflı. Hem sadece buraya bak buraya kadar gidiyor. Yani mesela. Mesela burası bak kapak gibi oluyor. Sırf burayı açabiliyorsun. Sonra buraya getir. Sırf burayı açabiliyorsun. Yani buralarla işin yoksa bagaj kullanacaksan bagajı kullanabiliyorsun. Masayı çekebiliyorsun.
Masamızı da bu arada ilk defa göstermiş oluyoruz şu an.
Evet. Bunun eki de var.
Buna evet ek bir parça gelecek.
Şu.
Daha büyüyecek.
Böyle. Şimdi bu kadar açılıyor.
Açılacak oradan.
Bir tane de böyle açıyoruz. Bunları menteşe takacağız. Bu. Kocaman bir masa olmuş oldu.
Hı hı. Üst tarafta
Sonra bunu içeri atıyoruz böyle. Böyle. Üst tarafta bagaj.
bagajı kullanabileceğiz rahatlıkla. Çünkü, e, uzanmak için de uğraşmayacağız.
Uğraşmayacağız.
Çekip istediğimizi alabileceğiz kolaylıkla.
Kutu oldu yani.
Hı hı.
Şu arkasını da kapamadık. Ya oraya da böyle çay neden? Şimdi bazen bir şey olur, yüklemek isteriz. Şimdi bak yetmeyebilir. Ne yapacağız? Bizim burada boşluğumuz var. Bunu böyle getireceğiz. Kapıya dayayacağız buna.
Hı hı.
Kapadığımızı anladın mı? Şöyle bir yirmi on beş saniye, yirmi santim daha pay kazanmış olacağız arkadan. Düşünülmüş hareketler.
Mantıklı. <laughs>
Bir de sıkı sıkı yaptık bunları. Onu da söyleyeyim. Kayıtta mıyız?
Sıkı sıkı derken?
Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Sıkı sıkı yani. Ki oynama yapmasın. Bak biraz böyle yapıyor.
Hmm.
Anladın mı?
Zaten yüzde doksan dokuzu bunların YouTube abi ya.
Nihat abi ne yaptın? Nihat abi deliyordu.
Var hepsini var.
Evet arkadaşlar, şimdi kulplara geçtik. Sonunda sanki içime de bitiyormuş gibi bir his doğmaya başladı.
Ben bin yedi yüz elli
Ne olmuyor?
İçime iş bitiyormuş gibi bir his.
Ha, iş bitiyormuş gibi his. Bize de doğuyor.
Evet. Öyle bir his doğmaya başladı.
Ne oldu ya? Bitti diye.
Bunları biz Ikea'dan aldık. Östernas. Artık öyle nasıl okunuyorsa.
İşler geri kalır.
<laughs> Ustasıyla çekelim.
Kulplarımızı da takmış oluyoruz. Tabii ee, kulpların imalatı bize ait değil.
Şöyle çekelim. Kabul etmiyoruz.
<laughs> Engin Bey aldı.
Fikir anası benim.
Benim gideceğim bir
Ha?
Fikir anası Melis oldu.
Fikir anası benim.
Nasıl oldu bak?
Evet, her zamanki gibi en büyük patron.
Ay ay, teşekkür ederim.
Biz ne desek bir yere kadar, bir yerden sonra sökmüyor.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
yemem yani.
Burayı da bir tarafından yapmışım. Baktım tutar mı?
Keseriz de beşten. Bir taraf ham kaldı.
Bir tarafı barda diyor. Barda.
İki taraf bant değil mi?
Ha.
Baza. Birinin bazanın altına gelecek. Biri de üstten rafa birleşecek. Alt.
Hadi yap.
<laughs> Tamam oldu işte bak böyle.
<laughs>
Yani.
Bu da tamam.
Evet.
Yapıyoruz abi.
Diğerlerinin yanına ekleyebiliriz. Son kapağımız bu da.
Evet. Daha var.
Dört kapağımız var.
Asıl bu. Yürü. Gidiyoruz.
Bugün son günümüz atölyede. O yüzden kutlayalım dedik. Bunu bir baklava eşliğinde.
Bir tatlı mı dedin?
Bir tatlı Vay be.
<laughs>
Bir tatlı eksikti dedik.
Kutlama yapıyoruz bitişini.
Bir tatlı
Hiç gerek yok ya.
<laughs>
Hiç gerek yok ya.
Bitmedi ama.
O zaman geri götürelim.
Neyse ya.
<laughs>
Gelmişim buraya kadar olur mu ya?